Merhabalar. Anne İşleri kanalımızda bugün bebek yeleğimizin bu çıtır minik ajurlu çiçeklerini çalışacağız. Örneğimi, yeleğimdeki örneği de göstermek istedim size ayrıyetten. Belki başka yerlerde kullanmak istersiniz. Örnek olarak da elimizde olsun diye. Hadi kolay gelsin diyorum. Şimdi şöyle dört sıra bir düz ördüm ben. Başlangıç olsun diye. İpim arka tarafta düz olaraktan örüyorum. Bir kenar ilmeği aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu örneğimiz beş ve katları. Her örnek beş ilmekten oluşuyor. beş ve katlarını yapacağız. Artı bir kenar ilmeği koyacağız sağ ve sola. Şöyle elimde dört numara şiş ve şöyle kalın bir ipim var. Ben bundan çalışmak istedim, örnek görünsün diye. Şimdi bir kenar ilmeğimi ördüm. iki, dört, beş düz ördüm. Doladım. dört, beş tane ilmeği düz yönünde ipimiz arkada topluyoruz. Bir tane doluyoruz. beş tane düz öreceğim. iki, üç, dört, beş. Tekrar ipim arka tarafta düz yönünde örüyorum şu an örgüyü. İpim arka tarafta olarak doladım. iki, üç, dört, beş. beş ilmeğin hepsini birden aldım. Tekrar doladım. bir, iki, üç. Şu kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi arka tarafına geldim. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters olaraktan örüyorum. Hepsi ters olacak. Sıra başına kadar ip kendi tarafımızda, bize bakan tarafta ters örgü olaraktan örüyorum. Yine bir sürü yerde kullanabileceğiniz çıtır çıtır minik ajurlar. Minik ajur çiçekler daha doğrusu. Şimdi ikinci sıramdayım. Düz olarak örüyorum. Ajurumun üstüne geldim. Bir sıra önceki doladığım ipimi ördüm. Bir tane doladım. Ortadaki tek ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Ajur ilmeği de ördüm. Şimdi beş düzümü örüyorum. Bir tane ajurumu ördüm, doladım. Ortadaki bir ilmeğimi ördüm, doladım. Bir tane daha ördüm. Kalan ilmeklerimi örüyorum.
Tersi yine ters olaraktan örmeye devam edeceğiz. Ters sırada hiçbir işlem yapılmıyor. Örneğimiz bu kadar. İkinci örneğimizi de altı sıra ördükten sonra koyacağız. Yerlerini değiştirerek koyuyoruz. Hemen bir altı sıra örelim. Onu da koyalım. Ajurumuz oluştu. Örneğimiz böyle. Şimdi bir gittik geldik. Toplamda altı sıra öreceğiz. İpim kalın olduğu için siz bunu örneklerinize korken istediğiniz ölçütte ayarlayabilirsiniz. Ben bunu şimdi ip kalın olduğu için altı sıra. Mesela ben mavi yeleğimde bunu dokuz sıra olarak uyguladım. sekiz ve bir de ördüğüm sırayla dokuz sıra oldu toplamda. Beyaz yeleğimde de altı sıra olarak uyguladım. Dediğim gibi ipin inceliği, kalınlığı, şişin inceliği, kalınlığı örnekleri hep değiştiriyor, ölçüleri de değiştiriyor. O yüzden uygulamalarınızda mutlaka buna dikkat edin. Şimdi ikinci ters sıramı örüyorum. Ters olarak bir düz geldim, bir ters gidiyorum. Sıra başına kadar ters örüyorum. Şimdi düz örüyorum. Dediğim gibi sıra aradaki boşluğu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok yakın, birbirine yakın hemen de başlatabilirsiniz. Mesela şimdi şuraya başlatırsınız. Böyle çok güzel yan yana çiçekler de oluşur. Arada mesafe de koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz artık. Şimdi ben bir gidiş bir geliş daha yapayım. Şu anda düz örüyorum. İpim arka tarafta. Düz olaraktan örmeye devam ediyorum. Düzümü ördüm. Şimdi ters bir sıra daha ters gideceğim. bir, iki, üç, dört. Şimdi geleceğim beş ve altıncı sırada. Çünkü ajur koyduğum sıranın altıncı sıra oluyor. altıncı sırada örneğimi koyacağım.
Ama dediğim gibi işte bunun sırasını artık siz nasıl isterseniz hemen peş peşe de konabilir. Hiç sıkıntı yok. Çok değişik güzel şeyler, fikirler üretebilirsiniz. Ters sıramı da ördüm ve döndüm. Ben şimdi koymak istiyorum. Bir buraya, bir buraya gelecek şekilde ajurumu tekrar koyacağım. Bunu ayarlarken şimdi kenar ilmeğim hariç iki, dört, beş. Şu ajurun, bakın ayarlarken bunun sayısını şu ajurun tam dibindeki beşinci ilmeğimiz olacak şekilde doladım. Beşini birden aldım. Doladım. beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Doladık. Beşini birden alıyoruz. Doladık. bir, iki, üç, dört, beş. Kenardaki ilmeklerimizi de örelim. Şimdi tersimizi örüyoruz. Ters sıramızı örelim. Sıra başına kadar ters olarak örgümüzü örelim. Yine çok basit, çok kolay bir örnek. Şimdi tekrar düz tarafa geldim. Ajurun başındayım. Doladığımı ördüm. Bir tane doluyorum. Ortadaki tek ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Ajuru ördüm. Şimdi beş tane düzümü örüyorum. Ajuru ördüm. Ajur dedim yani bir önceki sırada doladığımızı örüyoruz. Hemen yanına doluyoruz. Ortadaki tek ilmeği örüyoruz, doluyoruz. Doladığımız ipi örüyoruz. Tersimi örüyorum.
Evet, ajurumuz bu kadar. Bir sıra daha gideyim. Ajurumuz iyice belirginleşsin. Her gün yeni güzel videolar yüklüyorum. İnşallah izliyorsunuzdur, takiptesinizdir. Videolarımdan haberdar olmak için, size bildirimler gelmesi için, Anne İşleri yeni video yükledi diye size bildirim gelmesi için kanalıma abone olmanız gerekiyor. Kanala abone olmak ücretli değil. Dediğim gibi sadece yeni videolardan haberdar edilmeniz amaçlı. Sizin yeni videolarımı seyretmeniz amaçlı. O yüzden çekinmeden kanala abone ol yazısını tıklayıp abone olabilirsiniz. Ve güzel yeni videolarımda buluşuruz öyle olunca. Evet, bayağı şöyle anlaşılır, güzel oldu bu. Kanalıma abone olun. Yeni yeni güzel güzel videolarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.